Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosunda kurallara uymayanlarla uydurmaya çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Tak diri tak tak. Sen burada çıkıyorsun Arif. Oo!
For the red team.
Nasıl yedik lan onu? Afiyet olsun. Al bismillah. Orada değil, orada çıkmadı.
Reloading!
Ah! Şu an chat olarak orada gözüküyor. Değil. Konuşuyorum ama şey.
Cover me!
Al bismillah. Oğlum.
Reloading!
Bir tane beyinden şey eksik bir arkadaşımız yorum yazmış. Gördün mü sen Arif? Aman.
Reloading!
<laughs> Çok iyi be. Oh my goodness. Ha, normalde buraya mı koyuyorlar lan ekranı? Burada ekran koyarlarsa oradan ne göreceksiniz oğlum? Ah be oğlum be, mermiye kafa atmak hiç yakışmıyor ha. Hiç yakışmıyor. Aynen, çok iyi vurdu, çok iyi, işte bu. Baban geldi mi?
Reloading!
Ha bak, ben de çok iyi vurdum. Tertemiz. Tertemiz nokta com.
Cover me!
Hop. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Reloading!
O da üç oldu. Yok tamam, orası kalmış. Nerede o gelmiş?
Cover me!
Aa. <laughs> Sağlık olsun. Boş ver, baban iyi kötü bir şekilde gelmiş. Sıkıntıya sokar seni, yemin ediyorum. Birazdan
No mercy!
<laughs> Aa, kalbim. Buna bak, şuna kaydığıma, oğlum şuna kayma demeyin.
Reloading!
Siz nasıl bir insan evladısınız? Adamı öldürdüm. Adamın lootuna koşmak için koşmayıp daha daha yakın bir şekilde temas ediyorum.
Cover me!
Anladın? Beyinsizler.
Reloading!
Ta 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 ta. Ta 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 ta. Aman.
Cover me!
Nokta com. Aha bak hop kaydım. Vladimir çart çurt bilmem ne işte. Gelmiş lan. Nerede oğlum? Sesi alıyorum ama adam yok. Allah belanı.
Reloading!
Senin sesinden okuyorum Arif o yorumlara. Allah hayır hayır hayır.
Cover me! Kill!
Yavrucuğum.
Reloading! Cover me!
Bak.
Reloading!
He Arif ne diyordun? Daha demin girdim maça.
Down! Cover me!
Daha demin maça girdim. Çocuğa anlattım derdim. Dedim ki bak böyle böyle yapma.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum etme evladım.
Nice shot!
Dedim ki hiçbir şey kullanmayacağım. Tamam abi bilmem ne abi falandı filandı. O. Allah cezanı vermiyor ya. Nasıl vurdu lan o bana? Kim var? Allah bak. Buna kaydım. Vur oğlum. Ha, aferin. Çocuk çünkü oradaydı. Biliyordum çocuğun yeri. Bir de info verse bak tatlı olacak kral ama yer değiştirmiş demek ki diyecektim, oradaymış. Oğlum ben görüyorum seni. Etan oyunda Etan. Etan'ı gördüm daha demin. Adama bir milyon beğeni yaptılar lan.
Cover me!
Aa, çok vurdu. Ah! Oğlum neredesin? Karşılaşacak mıyız inşallah?
Cover me! Reloading!
Oğlum o da deli oldu, ben de deli oldum. Bak tabancayı tabancayı çekme bir daha. Tabancayı çekme bir daha. Kim lan? Kimin arkası sağlam? Kimin sağlam? Hoppa kaydım bak, görüyor musunuz?
Reloading! Cover me!
Aa.
Reloading!
Şu mermiyi Allah be geldi be. Oynayamıyorum. Ben neyden bahsettim? Arif aşık olmuş galiba.
Down! Reloading!
Ben diyorum Ankara, Arif diyor ki tamam abi.
Cover me!
Allah be. Ay. Vur oğlum beni, vur. <laughs> Oğlum sıkıntı olacaksa boş ver. Biz seninle oyunda olduğumuz sürece sıkıntı yok. Oğlum korku oyununa döndü ya. Al bismillah. Puh. Nerede lan bunun mouse? Ha, mouse bilgisayara takmışım ben, tamam ki. Uh. Allah be, kafayı da aldık da yok. Normalde çoktan çıkmam lazımdı ama oyundan.
Reloading!
Çocukta bir gram info yok ya.
Cover me!
The blue team leads. thirty seconds left.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Reloading!
Vur oğlum vur. Hadi yiğidim. Son on dört saniye. yedi sayı. sekiz sayı. Hadi. Infonun içinden geçtin zaten. Hadi.
Reloading!
<laughs> Tipimi seveyim. Talhacığım sana like. Neydi lan o? Talha dedim, Taha'ymış lan çocuğun ismi. Taha'cığım ellerine sağ ol canım, senin de eline sağlık.
Eline sağlık abi ya.
Ee, yarın
Abi o nasıl pick ya?
ne?
Çok iyi vuruyorsun.
Ha, sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Çok iyi pick atıyorsun abi ya.
Allah razı olsun. Yarın inşallah YouTube'da, tamam. Kendine iyi bak.
Tamam abi.
Hadi bay bay.
Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere.